Batman'ın Sason ilçesinde 18 yıl önce 4 aileyle başlayan çilek üretimi şimdilerde 400 aileyle devam ediyor. Tadı, kokusu, rengi ve iriliğiyle diğerlerinden farklı olan tescilli Sason çileğinde hasat başladı. Türkiye'nin dört bir yanına çilek gönderen üreticilerin yeni hedefi dünya pazarına açılmak.
Tütüne alternatif ürün olarak 4 aileyle başladı. Devlet destekleriyle üretimi hızla arttı. Artık yüzlerce ailenin geçim kaynağı. Burası Batman'ın Sason ilçesi. Son yıllarda lezzetli ve kaliteli çileğiyle adından söz ettiriyor.
Devlet teşviğiyle başladı. Sonraki yıllarda özellikle de GAP idaresinden elde etmiş olduğumuz teşviklerle ve proje bazlı desteklerle beraber bugün 400 hanenin geçim kaynağı haline gelmiştir. Üretmiş olduğumuz bu çilek bölgedeki illere ama aynı zamanda Türkiye'nin her yerine de ulaşmaktadır.
Yüzlerce ailenin geçim kapısı olan Sason çileğinde yılda 4,5 ton civarı ürün elde ediliyor. Hem tazesi hem kurusu büyük rağbet görüyor.
Ailem 2007 yılına kadar tütün tarımıyla uğraşıyordu. Daha sonra devlet desteğiyle çilek üretimine başladık. Şu anda ilçemizde yaklaşık 400 çiftçimizin geçim kaynağı çilek tarımıdır. Daha önce sadece tütün üretilirken şu an taze çileğin yanında çilek kurusu, çilek reçeli, çilek pestili de yapmaktayız.
2018 yılında coğrafi işaret tescil belgesi alan Sason çileğinin iç pazarda önemli bir yeri var. Üreticilerin dış pazara açılması için çalışmalar sürüyor.
Önümüzdeki yıllarda bu çileği biz şu anda inşaatı devam eden Gıda İstas OSB'mizdeki tesislerde paketlenmiş ürün haline getireceğiz. Dünyanın değişik ülkelerine satma, pazarlama imkanına kavuşacağız.
Sason ilçesinin engebeli arazisine rağmen 1500 dönümlük alanda çilek yetiştiriliyor.
Hı, baldan tatlı.
Ne yiyorsun?
Çilek.
Çilek yiyorsun. Tarladan mı topladın?
Hı? Ya yeni.